Ali Bey hayatı boyunca zorluklarla mücadele etmiş, alnının teriyle kazandığı her kuruşu büyük bir onurla harcamış bir adamdı. Henüz çocukken babasını kaybetmiş, ailesinin geçimine katkıda bulunmak için küçük yaşta çalışma hayatına atılmıştı. Eğitimini yarıda bırakmak zorunda kalmıştı ama bu durum onun azmini kırmamıştı. Hayatta hep daha iyi bir gelecek hayaliyle çalışmış, sonunda kendi ailesini kurmuştu. Ancak karısı Zehra Hanım'ın zamansız ölümü onun omuzlarındaki yükü daha da arttırmıştı. Şimdi hem anne hem baba olmak zorundaydı. Oğlu Kemal, Ali Bey'in dünyadaki en değerli varlığıydı. Kemal, annesinin vefatından sonra hayata tutunmasını sağlayan tek şeydi. Ali Bey ona en iyi hayatı sunmak için elinden gelen her şeyi yapıyordu. "Ben okuyamadım ama oğlum okuyacak," derdi her zaman. Bu söz onun yaşam felsefesiydi. Kemal'in eğitimine, sağlığına ve mutluluğuna öncelik vermek için kendi ihtiyaçlarından bile vazgeçiyordu. Ali Bey sabahın erken saatlerinde kalkar, mahalledeki bir fırında çalışmaya giderdi. Fırındaki iş onun temel geçim kaynağıydı. Un çuvallarını taşır, tezgahları temizler ve müşterilere ekmek satardı. Fırın işinden sonra akşamüstü mahallenin manavına uğrayarak birkaç saat boyunca sebze kasalarını taşıyarak ek gelir elde ederdi. Bütün bunları oğlu Kemal'in eğitim masraflarını karşılamak için yapıyordu. Kemal ise babasının tüm bu fedakarlıklarını fark etmeyen bir gençti. O, babasının kendisi için harcadığı her kuruşun arkasında ne kadar çok emek olduğunu göremiyordu. Lisede diğer arkadaşlarının sahip olduğu şeyleri kendi hayatında göremediğinde bazen babasına sitem ederdi. "Baba, herkesin tabletleri var. Ben hala eski kitaplarla çalışıyorum," dediğinde Ali Bey her defasında içten içe üzülürdü. Ama belli etmezdi. Bunun yerine oğluna daha iyi imkanlar sunmanın yollarını arardı. Kemal lisede başarılı bir öğrenciydi ve sonunda iyi bir üniversite kazandı. Bu Ali Bey için tarifsiz bir mutluluktu. Oğlunun başarısı onun için hayatın tüm zorluklarına değecek bir ödüldü. Ancak üniversite masrafları Ali Bey'in omuzlarına yeni bir yük eklemişti. Şehir dışında okuyacak olan Kemal'in yurt masrafları, kitapları, kıyafetleri ve diğer ihtiyaçları için daha fazla para gerekiyordu. Ali Bey hiçbir zaman şikayet etmeden çalışmaya devam etti. Yorgun bedeni artık yaşına uygun olmayan işler yapmaktan ağrılar içindeydi. Ama onun için önemli olan tek şey oğlunun geleceğiydi. Kemal'in üniversiteye başlamasının ardından Ali Bey daha yoğun bir tempoyla çalışmaya başladı. Sabah fırında, akşam manavda çalışan Ali Bey artık geceleri de mahalledeki bir fabrikanın temizlik işlerini yapıyordu. Günde sadece 3-4 saat uyuyabiliyordu ama oğlu için daha fazla kazanmaktan başka bir seçeneği olmadığını düşünüyordu.
Kemal üniversitedeki ilk aylarında babasının gönderdiği parayı düzenli olarak alıyordu. Babasının bu parayı ne kadar büyük bir zorlukla kazandığını düşünmeden çevresindeki arkadaşlarının sahip olduğu lükslerle kendi hayatını karşılaştırıyordu. Üniversitedeki arkadaşlarının birçoğu yeni laptoplarıyla derslere geliyor, boş zamanlarında oyun oynuyor ve projelerini bu cihazlarla yapıyordu. Kemal bu durumdan rahatsızlık duymaya başlamıştı. Bir gün babasıyla yaptığı telefon konuşmasında bu konuyu açtı. "Baba, benim bilgisayara ihtiyacım var," dedi Kemal. "Burada herkesin bir laptopu var, sadece ben yokum. Çalışmalarımı düzgün yapamıyorum. Projelerde hep geri kalıyorum." Ali Bey oğlunun bu talebi karşısında önce duraksadı. Laptop onun maddi gücünü aşan bir masraftı. "Oğlum biraz bekle. Şimdi durumum biraz sıkışık ama sana bir çözüm bulmaya çalışacağım," dedi. Kemal babasının bu cevabına öfkelendi. "Baba, benim burada zor durumda olduğumu anlamıyor musun? Ben senin gibi bir babaya sahip olduğum için çok şanssızım. Herkesin babası çocuklarına her istediğini alıyor. Sen bir laptop bile alamıyorsun," dedi. Bu sözler Ali Bey'in kalbine bir bıçak gibi saplanmıştı. Hayatı boyunca oğlunun her ihtiyacını karşılamak için mücadele etmiş, kendinden ödün vermişti. Şimdi ise oğlundan böyle sözler duymak onun için büyük bir yıkım olmuştu. Ama oğluna kızmadı. O daha genç diye düşündü. Belki de içinde bulunduğum durumu anlayamıyor. Ali Bey oğlunun ihtiyacını karşılamak için bir çözüm aramaya koyuldu. Ancak mevcut işleriyle bunu yapması mümkün değildi. Bu yüzden geceleri bir de hamallık yapmaya başladı. Mahalledeki bir toptancıya giderek yük taşıma işini kabul etti. Sabah fırında, akşam manavda çalışan Ali Bey, geceleri toptancı dükkanında ağır kasaları taşımaya başladı. Sırtındaki ağrılar artıyor ama oğlu için bu ağrılara dayanıyordu. Gecenin karanlığında Ali Bey sokak lambalarının altında yük taşıyor, bir yandan da içinden dua ediyordu. Allah'ım, bana güç ver ki oğlumun ihtiyacını karşılayabileyim. Her sabah işten döndüğünde yorgun yorgun bedeni hemen uykuya dalıyor ama oğlu için çalışmaya devam etme motivasyonu onu her sabah yeniden uyandırıyordu. Ali Bey, oğlunun bilgisayar talebini yerine getirebilmek için artık gece gündüz çalışıyordu. Sabah fırında ekmek taşımakla başlayan günü, akşam manavda sebze kasaları taşımakla devam ediyor, geceleri ise mahallenin toptancı dükkanında hamallık yaparak son buluyordu. Sırtındaki ağrılar artık dayanılmaz bir hale gelmişti. Ellerindeki nasırlar yılların yorgunluğunu temsil ediyordu.
Ama Ali Bey'in tek bir düşüncesi vardı. Oğlunun ihtiyaçlarını karşılamak ve onu hayatta başarılı bir birey olarak görmek. Bu yeni tempoya uyum sağlamak Ali Bey'in bedenini ve ruhunu tüketmeye başlamıştı. Sabah işe gitmek için yataktan kalkarken belindeki ağrılar yüzünden bir süre doğrulamaz hale gelmişti. Buna rağmen bir gün dahi işten geri kalmadı. Her sabah kendini zorlayarak kalkıyor ve içinden sürekli şu sözleri tekrarlıyordu. Kemal için, oğlumun geleceği için. Toptancıdaki hamallık işi Ali Bey için en yorucu olanıydı. Gece boyunca ağır kasaları taşıyor, bazen soğuk depolarda çalışıyordu. Ellerini hissetmediği anlar oluyor ama durmadan devam ediyordu. Bir gece sırtındaki ağrı yüzünden kasaları taşırken yere düştü. Toptancı sahibi yanına gelip iyi olup olmadığını sordu. Ali Bey gülümsemeye çalışarak "İyiyim, bir şeyim yok." dedi. Aslında bir şeylerin yolunda gitmediğini biliyordu ama işi bırakmayı asla düşünmüyordu. Oğlu için kendini feda etmeye hazırdı. Bu yoğun tempo Ali Bey'in sosyal hayatını da tamamen ortadan kaldırmıştı. Mahalledeki komşuları artık onu pek görmüyordu. Sabah işe gidiyor, gece döndüğünde hemen yatağa giriyordu. Bazı komşular onun bu durumunu fark etmişti. Bir gün eski arkadaşı Mehmet Ali Bey'i yolda durdurup sordu. "Ali, seni uzun zamandır göremiyorum. Çok çalışıyorsun ama biraz da kendine dikkat etmen lazım." Ali Bey yüzünde yorgun bir gülümsemeyle, "Kemal için çalışıyorum Mehmet. Onun bilgisayara ihtiyacı varmış. Üniversitede geri kalmaması lazım. Gençlerin elinden tutmazsak kim tutacak?" dedi. Mehmet, Ali Bey'in bu sözleri karşısında sessiz kaldı. Ona bir şey diyemedi. Çünkü Ali Bey'in oğluna olan sevgisi ve fedakarlığı o kadar büyüktü ki kimse onu bu çabasından vazgeçiremezdi. Mehmet bir süre sonra arkasını dönüp gitti ama Ali Bey'in sırtındaki kamburlaşmayı ve ağır adımlarla yürüyüşünü izlerken onun aslında büyük bir yük taşıdığını fark etmişti. Ali Bey aylarca gece gündüz çalışarak oğluna bilgisayar alacak kadar para biriktirmişti. Bu süreçte günlük ihtiyaçlarından daha fazla kısıtlamalar yapmış, bazen yemeği sadece bir çorba ile geçiştirmişti. Tüm bu fedakarlıklarının karşılığında sonunda oğlunun istediği bilgisayarı alabilecekti. Parayı tamamladıktan sonra bir bilgisayar mağazasına giderek en uygun modeli seçti. Satıcı ona bilgisayarın özelliklerini anlatırken Ali Bey söylenenlerin hiçbirini anlamıyordu. Ama tek bildiği oğlunun artık mutlu olacağıydı. Bilgisayarı büyük bir özenle paketleyen satıcı Ali Bey'e teslim ettiğinde Ali Bey gözyaşlarını tutamadı. Gözlerinden süzülen yaşlar oğluna olan sevgisinin ve bu bilgisayarı almak için çektiği zorlukların bir yansımasıydı. Eve dönerken elindeki bilgisayar kutusuna bakıp gülümsedi.
İşte oğlumun istediğini yaptım. Artık her şey yoluna girecek, diye düşündü. Ali Bey bilgisayarı alıp ertesi gün oğlunun kaldığı yurda götürdü. Kemal babasını yurdun kapısında gördüğünde şaşırdı. Babasının elindeki bilgisayar kutusunu fark edince yüzünde bir memnuniyet belirtisi oluştu ama o da kısa sürdü. Ali Bey heyecanla bilgisayarı oğluna uzatarak "Bak oğlum, senin için aldım," dedi. Kemal kutuyu alırken soğuk bir şekilde "Zaten olması gereken bir şeydi baba. Teşekkür ederim demem gerekmiyor," dedi. Bu sözler Ali Bey'in içini bir kez daha burktu. Oğlunun yüzünde ne bir mutluluk ne de bir minnettarlık vardı. Ali Bey bu durumu kendine dert etmemeye çalışarak gençtir anlamaz diye düşündü. Ama o gün yurttan ayrıldıktan sonra otobüste eve dönerken gözlerinden yaşlar süzüldü. Kemal'in mutluluğunu görmek için yaptığı onca fedakarlığın karşılığında sadece bu soğuk sözleri duymak onun ruhunu derinden yaralamıştı. Bilgisayarı oğluna teslim ettikten sonra Ali Bey'in içindeki burukluk büyümeye devam etti. Onca fedakarlığının karşılığında oğlundan bir teşekkür bile duymamış olmak onun kalbinde derin bir yara açmıştı. Yine de oğlunun ihtiyacını karşılamış olmanın huzuruyla teselli bulmaya çalışıyordu. Belki şimdi derslerinde daha başarılı olur, arkadaşları arasında rahat eder, diye düşündü. Ancak fiziksel yorgunluğu ve sağlığındaki sorunlar artık saklanamayacak kadar belirgin hale gelmişti. Ali Bey'in çalışmaya devam ettiği fırında işler yoğunlaşmıştı. Sabahları çuvalları taşırken sırtındaki ağrılar dayanılmaz bir hal alıyordu. Eskiden kolayca kaldırabildiği yükleri şimdi büyük bir çabayla taşıyordu. Nefesi sık sık kesiliyor, bazen dizlerinin titremesiyle oturup dinlenmek zorunda kalıyordu. Ama Ali Bey kendini zorlamaktan asla vazgeçmedi. Her sabah erkenden kalkıp işe gitmeye devam etti. Geceleri hamallık yaptığı toptancıdaki arkadaşları Ali Bey'in bu durumunu fark etmişlerdi. Bir gün Mehmet adındaki bir iş arkadaşı ona "Ali abi, kendine dikkat etmen lazım. Bu yaşta bu kadar ağır çalışmak seni hasta eder," dedi. Ali Bey yorgun bir gülümsemeyle "Oğlum için çalışıyorum Mehmet. Onun geleceği için gerekirse canımı veririm," diye cevap verdi. Bu sözler Mehmet'in içini burktu ama Ali Bey'in kararından döndürülemeyeceğini biliyordu. Kemal bilgisayarına kavuşmuştu ama babasıyla arasındaki ilişki eskisinden daha da mesafeli hale gelmişti. Kemal, babasının ne kadar çok çalıştığını anlamıyor, çevresindeki diğer gençlerin yaşadığı rahat hayatı kendi yaşamıyla kıyaslayarak babasına olan kırgınlığını içinde büyütüyordu. Ona göre babasının yapması gereken şey onun ihtiyaçlarını karşılamaktı. Babasının yorgun yüzünü ve nasırlı ellerini görse bile bunun ne anlama geldiğini düşünmüyordu. Bir gün Ali Bey oğlunu telefonla aradı. "Kemal, Derslerin nasıl gidiyor? İyi misin? Sana başka bir ihtiyacın var mı?" diye sordu. Kemal kısa ve soğuk bir cevap verdi. "İyiyim baba, her şey yolunda. Şimdilik başka bir şeye ihtiyacım yok," dedi. Ali Bey bu sözlerden sonra konuşacak bir şey bulamadı. "Tamam oğlum, kendine dikkat et," diyerek telefonu kapattı. Oğlunun soğukluğu onun kalbinde derin bir hüzün yaratmıştı. Ama yine de Kemal'in iyiliği için dua etmeye devam etti. Ali Bey bir gün fırında çalışırken yere yığıldı. Çalışma arkadaşları onu hemen hastaneye götürdü. Doktorlar yoğun stres ve aşırı fiziksel yorgunluk nedeniyle Ali Bey'in kalbinin zayıfladığını söylediler. Ona dinlenmesi gerektiğini, aksi takdirde durumunun daha da kötüleşebileceğini söylediler. Ama Ali Bey doktorların bu uyarılarını dinleyemeyecek kadar çaresizdi. "Çalışmazsam oğluma nasıl destek olacağım?" diye düşündü. Hastaneden çıktıktan sonra birkaç gün dinlenmek zorunda kaldı. Ancak bu süre zarfında işlerini aksattığı için kazancı düşmüştü. Ali Bey borçlarının birikmesinden korktuğu için kendini toparlar toparlamaz yeniden çalışmaya başladı. Bu sefer iş temposunu azaltmaya karar verdi. Ama yine de oğlunun ihtiyaçlarını karşılayabilmek için eski temposunun büyük bir kısmını devam ettiriyordu. Ali Bey, sağlık sorunlarına rağmen oğlunun kendisini ziyaret etmesini bekliyordu. Belki bir hafta sonu gelir, oturur konuşuruz. Benim nasıl olduğumu sorar diye düşünüyordu. Ama Kemal, üniversite hayatının telaşı içinde babasını ziyaret etmeyi hiç düşünmedi. Bir gün Kemal'e telefon açarak, "Kemal, bir hafta sonu gelirsen birlikte oturur konuşuruz. Seni çok özledim," dedi. Kemal bu teklifi geçiştirdi. "Baba, şu sıralar çok yoğunuz. Projeler var, bitirmem lazım," diye cevap verdi. Ali Bey bu sözleri duyduğunda içindeki umut biraz daha söndü. Kemal, babasının yalnızlığını ve onun kendisi için yaptıklarını anlamaktan hala uzaktı. Babasının sırf ona bir bilgisayar alabilmek için ne kadar çok çalıştığını, sağlığını feda ettiğini göremiyordu. Onun için hayat kendi ihtiyaçları ve arkadaşlarının ona olan bakışları etrafında dönüyordu. Babasının duygularını ve yaşadığı zorlukları anlamak ancak ileride yaşanacak bir trajedinin ardından mümkün olacaktı. Ali Bey sağlık sorunlarına rağmen çalışmaya devam etti. Ama yorgunluğu her geçen gün artıyordu. Bir gün gece mesaisinden eve dönerken yolda oturup dinlenmek zorunda kaldı. Sokak lambalarının loş ışığında sırtını bir duvara yaslayarak bir süre gözlerini kapattı. O an içinden bir dua etti. Allah'ım, bana güç ver. Oğlumun ihtiyaçlarını karşılamak için biraz daha dayanmak istiyorum.
Ali Bey o gece eve geldiğinde kendini yatağa zor attı. Yorgun bedeni artık bu tempoya dayanamaz hale gelmişti. Ama sabah olduğunda yine kendini zorlayarak ayağa kalktı ve işe gitmek için hazırlandı. İçinde oğlunun mutluluğu için yaptığı her şeyin doğru olduğuna dair bir inanç vardı. Onun sevgisi Ali Bey'in hayatını anlamlı kılan tek şeydi. Ali Bey her geçen gün daha fazla yoruluyor ve bedeninin sınırlarını zorluyordu. Çalıştığı fırında sabahları ekmek taşırken sık sık mola vermek zorunda kalıyor, nefesi kesiliyor ve sırtındaki ağrılar dayanılmaz bir hal alıyordu. Ancak hiçbir zaman şikayet etmedi. Çalışma arkadaşları onun bu azmine hayran kalmıştı ama aynı zamanda sağlığına dikkat etmediği için endişeleniyorlardı. Bir gün fırındaki patronu Ali Bey'i kenara çekti ve ciddi bir şekilde konuştu. Ali, bu şekilde devam edemezsin. Seni böyle görmek bizi üzüyor. Birkaç gün izin al, dinlen. İşine geri dönersin ama önce kendine dikkat etmen lazım. Ali Bey gülümseyerek teşekkür etti ama işini bırakma fikri onun için imkansızdı. Sağ olun ama oğlumun masraflarını karşılamam lazım diyerek konuya son noktayı koydu. Bu sırada Kemal'in hayatı yoğun bir şekilde devam ediyordu. Üniversitedeki arkadaşlarıyla geçirdiği vakit, projeler ve dersler arasında babasını düşünmeye pek vakit ayırmıyordu. Oğlunun bu ilgisizliği Ali Bey'in içindeki yalnızlık duygusunu daha da arttırıyordu. Belki bir gün gelir beni ziyaret eder diye umut ediyordu. Ama Kemal'den bu yönde bir adım gelmiyordu. Ali Bey bir gün Kemal'i tekrar aradı. Kemal, sesini duymak istedim. Nasıl gidiyor her şey? Diye sordu. Kemal yine kısa ve yüzeysel bir cevap verdi. İyiyim baba, işler yoğun, sen nasılsın? Bu soru Ali Bey için büyük bir anlam taşıyordu. Ama oğlunun bunu sadece bir nezaket ifadesi olarak sorması Ali Bey'i daha da yaraladı. Ben de iyiyim oğlum, çok şükür, dedi ve konuşmayı kısa kesti. Çünkü oğlunun soğukluğu ona daha fazla bir şey söylemek için cesaret bırakmamıştı. Bir sabah Ali Bey her zamanki gibi erken kalktı. Ama bu sefer yatağından kalkmak her zamankinden daha zordu. Kalbi hızla çarpıyor, nefesi daralıyordu. Ama yine de oğluna destek olma düşüncesiyle kendini toparladı ve fırına doğru yola çıktı. Fırında birkaç saat çalıştıktan sonra öğleye doğru birdenbire yere yığıldı. Çalışma arkadaşları hemen yanına koştu ve onu hastaneye götürdüler. Doktorlar Ali Bey'in geçirdiği ağır fiziksel yorgunluk ve sürekli stres nedeniyle kalp krizi geçirdiğini söylediler. Yoğun bakıma alındığında Ali Bey hala oğlunu düşünüyordu.
Kemal, "Bu hayatta benim tek varlığım," diye mırıldandı hemşirelere. Ama durumu ciddi olduğu için konuşacak gücü bile kalmamıştı. Ali Bey'in fırındaki patronu hemen Kemal'e ulaşmaya çalıştı. Kemal, babasının hastaneye kaldırıldığı haberini aldığında önce ne yapacağını bilemedi. Telefonu kapattığında kalbinde garip bir suçluluk duygusu belirdi. Babasını uzun zamandır görmediğini fark etti. Onun sağlığını hiç merak etmemişti. Hemen bir otobüse binerek hastaneye doğru yola çıktı. Hastaneye vardığında babasının yoğun bakımda olduğunu öğrendi. Doktor, Ali Bey'in durumunun kritik olduğunu söyledi. Kemal hastane koridorunda babasının sağlığı için dua etmeye başladı. O an babasının onun için yaptığı tüm fedakarlıkları düşündü. Babam benim için yıllarca çalıştı. Ben ise onu hiç anlamadım. Onu ne kadar incittiğimi şimdi fark ediyorum, diye düşündü. Gözlerinden yaşlar süzülüyordu. Kemal babasının yanına girip onu son kez görebildi. Ali Bey gözlerini açarak oğluna baktı ve hafif bir gülümsemeyle "Kemal, her şey yolunda olacak. Sen hep güçlü ol," dedi. Bu onun son sözleriydi. Ali Bey birkaç dakika sonra gözlerini kapattı ve hayata veda etti. Kemal babasının elini tutarak saatlerce ağladı. Bu kayıp onun hayatındaki en büyük yıkım olmuştu. Babasının cenazesi sonrası Kemal, babasının onun için yaptığı her şeyi daha iyi anlamaya başladı. Ali Bey'in odasına girdiğinde bir çekmece içinde tüm makbuzları, ödediği faturaları ve oğlunun masraflarını karşılamak için biriktirdiği paraların kayıtlarını buldu. Her bir belge Kemal'in kalbinde bir hançer gibi saplanıyordu. Babam benim için kendini feda etmiş ama ben ona sadece yük oldum, diye düşündü. Bilgisayar masasında duruyordu. Kemal o bilgisayara bakarken babasının onu almak için nasıl çabaladığını düşündü. Onun verdiği emekleri bir kez daha fark etti. Bu bilgisayar için babamın ne kadar yorulduğunu anlamamışım. Şimdi bu bilgisayarın hiçbir anlamı yok. Babamın yanında olmam gerekiyordu, diye içinden geçirdi. Gözyaşları odayı sessizce doldurdu. Kemal bundan sonra babasının anısını yaşatmak için bir karar aldı. Babasının mezarını düzenli olarak ziyaret ediyor, onun değerlerini ve fedakarlıklarını hatırlatacak sosyal projeler üzerinde çalışıyordu. Üniversiteden mezun olduğunda ilk kazancını babasının anısına bağışladı. Ama ne yaparsa yapsın, babasına yaptığı saygısızlıkların pişmanlığı ve ona sarılmadan geçen yılların özlemi onun kalbinde derin bir yara olarak kalacaktı.